Her bu hazır duvar durmaz. Usta dedi ki bir bahar dedi. Baktılar, maşallah hiçbirine basmamışsın dedi. Evet amca. Evet amca. Ben 96 emekli oldum. 96 bu arabayı aldım ben. Kuyu <laughs> hizmetlere çalışan bir eee kaşçıydı. Kaç yıldır bu araç sizden önce? 24 tembeli elimizde. Peki amca kaçıncı sahibisiniz siz? İkinci el. İkinci sahibisiniz. He, ben en çok ulaşa gittim geldim, kupeliye gittim geldim. Başka Burada yere gitmem. Kaç kilometre yaptınız? Valla ben çok binmem arabaya. Ben. Şimdi evimiz şehre yakın olduğu için. Ulaş'a iş gittim, Zarıya gittim, başka yerlere gitmedim ben. Hiç dışına şey mı Yok hiç çıkmadım. Bu araba hiç çıkmadı. Şivas baş gitmiştir, kupeli, en çok kupeli gitmiştir. Yani. Ben e, yola çıkıp çıkmaz e, tablolara bakarım. Kaç yazıyor, 80 ise 60'ına giderim ben. Yani. Peki bu ilk haftada kaç defa kullanıyorsunuz, ayda kaç defa kullanıyorsunuz? Ben çok kullanmam. Eğer, e, bizim evimiz Üçte mahallesine yakın, çıktığımız. Üçte bineriz, tamam. beş dakikada buradayız evet. biz. Biz başlayıp binmek. Çarşıya marşıya gitmem ben. Çarşıya yakın evlerimiz. Peki amca bu sen bu araçla trafik cezası yedin mi, kaza yaptın mı? Yok, çok şükür elhamdülillah. Ben <laughs> o iş kaza olmadı. Ehliyeti aldım oralı, bindim ineli. Çok şükür ben kaza etmedim. En çok buralara uyarım ben. Peki ceza yedin mi önce? Yok, çok şükür elhamdülillah. Ben ceza meze görmedim. İşte iş yok. Motor motor duruyor, hep duruyor. Hiç değişmedi. Hiçbir şey. Motoruz hiç tamir görmedi. Daha Al ben satmıyorum kardeş kimseye. Peki almak isteyen oluyor mu? Çok ama vermiyorum ben. Ben bunu arabamdan. Peki neden almak istiyorum ya bu tutkunlarım var? Ee, Orjinal olduğu için geliyorlar. Ne için geliyor? Arabaya bakıyorlar, hiçbir taraf değişilmemiş. Ama arabamı ben şeye koymam, güneşe koymam, tuğuğa koymam, badala vurmam. Nerede duruyor ya peki arabanın genelde? Benim garajda durur arabalar. Çık, 24 yıllık çıktı mı garajdan? Yok, ben yani çıkartmam. İşte 96'dan beri bizde canım. Bu arabayı sen de kullanabiliyor musun teyze? Yok benim ehliyetim yoktur canım. Teyze bu arabayla uzak bir yere gidiyor musunuz? Yok. Hiç yere gitmedim. Zara, Küpeli Köyü, Ulaş. Bir de bir başı boyu eve gittik. Başka yere gitmedik. İşiniz kullanıyor mu bu arabayı çok fazla? Yok kullanmıyor. Yani i̇şte oralara gidiyor. Bir de evden buraya, bahçeye, bahçeden eve. Canım hakkın helal et canım. Bu fuar ağına geçecek. Sor, gel bir konuşma yapalım biz hazır. Camını değişmedim ben bunlar. Camlar aynı. Benim bir haberim daha var. خبر. <applause> <applause>